Ya çok korkunç bu adam. Yani psikiyatri tedavi almalı. İlaçlık bir adam. Korkunç durumda.
Amına koydumun çocuğuna bak be.
Çıldıracağım şimdi ya. Sakin ol, calm down baby. Biraz quality.
Annesi pis çocuk.
Ananı sikerim sen.
Annesi pis çocuk.
Annesi pis.
Annesi pis çocuk. Annesi pis çocuk.
Artık Beşiktaş Kartalı burada. Şampiyon Beşiktaş olacak. Immobile, beni takip et. Artık daha güçlü bir Beşiktaş'ız.
I'm bringing sexy back. Yeah. The other boys don't know how to act. Yeah. I think it's special what's behind your back. Yeah.
Ameri'nin koluma tak kelepçe. Ameri'nin gömlek iyi mi sizce? Kasa büyük, bay bel ince. Manita olamam ben, ben kraliçe. Yüzde yüz ne? Yüzde yüz ne? Yüzde yüz ne? Yüzde yüz ne?
Belki hiç duymadım, belki de takmadım, bilmem, bilmem.
Hem aynayı kırıyorsun hem kaçıyorsun.
Aynanı mı kırdım?
Evet. Selektör yapıyorum, korna çalıyorum, durmuyorsun diyor kardeşim. Ben de motorcuyum, böyle motor kullanılır mı? Benim var o kadar daptaracık yerden geçiyorum abiciğim. Ben de motorcuyum, yirmi senelik motorcuyum. Niye acilen Binlik olsun abicim, iki arabanın arasında bu kadar, bunu buraya kırana kadar ne acelem var yani?
Abi bu binlik makine, yavaş gitmiyor ki zaten. Abi benim video kameram açık, ben bir bakayım ki ayna kırık mı?
Bak.
Çarp.
Голова. Буйна голова. Мы с вами буйна. Сыктывкар андеграунд, бро. С одной головы вся седина, весь пух и прах, все с одной.
Biraz eee, kalkıyordu çünkü. Biraz da sertti ve sıcak.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle değmeden.
Canlar, bugün sucuk gömme yapacağız. Elraenler denemiş ama yapamamışlar valla. Tuğkan'la Mert'in zamanında yaptıkları en büyük hata sucuğu çok sarmalarıydı. Böyle yapmayın canlar. Bir kat alüminyum folyo yeter. Of of, çok güzel olmuş be. Yaradana kurban.
Dillere düşeceğiz seninle, ille de biz düşecek. Taze bahar dalları gibi çiçeklenecek.
Gel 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 güzelim, gel gel acımayacak. Gel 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 güzelim, gel hiç acımayacak.
Oha! Yuh oha lan! Oha be! Utanmaz herif!
Oh my god.